Kardeş merhabalar.
Merhaba abi.
Bugün Fatih Erbakan yaptığı basın açıklamasında devletin borcu diyor paçalardan akıyor diyor.
Hı hı. Evet.
Herkesin borcu var diyor. Vatandaşın borcu var, belediyelerin borcu var. Nasıl değerlendirmek istersin?
Abi zaten ekonomi kötü olduğundan yani kendileri de hani beklemiyorlardır ben. Yani bekliyorlar mıdır, beklemiyorlar mıdır çok tahmin etmiyorum ama zaten hani belediyelerde çok rahat yaşadılar. Hani yönetilirlerken çok büyük bir rahatlık vardı kendilerinde. Bu yüzden savurmuşlardır, harman savurmuşlardır yani. Çok boş harcadıklarını düşünüyorum. Zaten hani CHP'ye geçen belediyelerde aynen muhtemelen çok borç yaptılar.
Borç yaptıklarını.
Çok boş harcadılar. Zaten makam araçlarını falan görmüşsündür.
Bu kimin parası gülüm?
Devletin parası.
Hayır. Milletin parası değil mi bu?
Milletin parası aynı zamanda devlet hani bir şekilde destek veriyor.
Sen mesela belediyelere emlak vergisi ödüyorsun.
Evet.
Belediye gitmiş senin tırnağından dişinden ayırdım, arttırdım parayla emlak vergisi ödemişsin.
Parayla gidip
Adam gitmiş şatafat yapmış.
İşte abi hani normalde belediyelerin bir sistemi vardır. CHP'li belediyeye ne kadar para ödeniyorsa AK Partili belediye nüfusuna göre o derece para ödenir ki şehirler yönetilsin diye. Ama AK Partili belediyeler için aynı tutarda para ödendiğini düşünmüyorum. Yani aynı nüfuslu iki farklı ilçe ya da iki farklı şehire ödenmesi gereken para atıyorum 200 bin liraysa AK Partili belediyeler daha fazla ödendiğini düşünüyorum ki hani bu kadar çok fazla makam aracı, bu kadar çok fazla şatafat, bu kadar çok şeyin bir sebebi vardır illaki yani.
Enflasyonda da bir acayip artış var. Mesela şöyle söyleyeyim. Bu yıl başında 37 kilo kıyma alabilen asgari ücretli şu an 27 kilo alıyormuş.
Abi kim ne derse desin gelsin en baba yiğit beni bu hükümeti desteklemeye ikna etsin. Ben çok iyi biliyorum. 17 bin lira asgari ücret, annem çalışıyor, kardeşim ben üçümüz yaşıyoruz. Biz Tekirdağ'dan Bursa'ya taşındık. 10 bin nakliye, 20 bin nakliye, 10 bin kira, 10 bin depozito, 10 bin de emlakçı parası, dördü beraber 50 bin lira para. 17 bin lira sen asgari ücretle çalışacaksın, 50 bin lira nakliye parasını ödeyeceksin, 10 bin lira kira ödeyeceksin her ay. Ondan sonra geleceksin biner lira da yol parası. Minibüs zaten olmuş git gel 40 lira. Kantinde bir tost 60 lira. Ben şu an her gün kantinde sadece ayransız tost almaya kalksam 60 liradan ayda 1200 lira para yapıyor. Benim kardeşim de var. 2400 lira o. 10 bin lira kira vereceksin. 3000 yol parası 15 bin. Sen kalan 2000 lirayla 3000 lirayla mutfak masrafını mı yapacaksın? Ondan sonra evine bir şey mi alacaksın? Evde eksiklerini mi tamamlayacaksın? Kendine üst baş mı alacaksın? Hangi birini tamamlayacaksın? Gayet açık ve net yani. O
Ümidin var mı gülüm gelecekten? Bir gençsin sen.
e, şu anki muhalefete ben de destek veriyorum.
Talebesin, öğrencisin.
Ben de sahada çalışıyorum. Benim ümidim var 2028 için. Erken seçim olursa da
2028'e kadar ekonomik olarak ayakta kalırsan var.
evet ayakta kalırsak var ama çok da düşünmüyorum. Hani fahiş fiyatı engellemeye çalıştıklarını söylüyorlar. Halkı hala kandırmaya çalışıyorlar ama artık gözünü açan bir kesim var. Artık halk yavaş yavaş gözünü açmaya başladı yani.
Hani tavsiye edilen fiyat su 10 lira olmuş zaten. Hani başkası 12 liraya satmasın diye 10 liraya satsan olur asgari ücrete doğru düzgün bir şey alamadıktan sonra ya da kıymanın kilosunu 1000 liraya sabitlesen ne olur? Hani 3-5 fazla alım gücü olmadıktan sonra sabitlesen ne olursa on yani.
Alım gücü yok. Ne kıymeti var? Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kardeş merhabalar.
Merhaba abi.
Bugün Fatih Erbakan mecliste bir açıklama yaptı. Borç paçalardan akıyor diyor.
Haberim yok ondan. Evet doğrudur. Şöyle söyleyeyim abi bak ben evliyim. Bir tane çocuğum var. 7 aylık. İnanır mısın bak işe gidiyorum işten çıkartılıyorum sürekli olarak.
Sebep?
Sebep yok. Yarım saat geç kaldım yok diyelim.
Sabıkalı mısın?
Çocuğumun kalbi delik diye yok.
Suçun mu var?
Çocuğumun kalbi delik diye ikide bir izin olurum diye. 5 günü geçince ki bak normalde 5 gün mazerette izin hakkım var fabrikada. Ben 5 günü geçiririm diye işten atılıyorum.
Nasıl geçiniyorsun peki?
Çocuğumun raporlarını sunuyorum benim. Sağa sola giderek abi. Ne yapayım?
Yani sağ solda YÖM ile çalışıyorsun.
YM'ye gidiyorum. 200-300 lira çıkarsa gidiyorum öyle. İnanır mısın bak şuradaki çay ocağına gittim 150 milyon para veriyor bana abi günlük ya. 150 TL'ye benim çocuğumun maması zaten 560 milyon abi. Abdemir benim çocuğum süt içmiyor. Anne süt içmedi. Ben nasıl geçineceğimi düşünüyorum yani. Yani senin alacağın abi iktidar mıdır diyeyim ne diyeyim. Bu işin sonu kötüye gidiyor.
Hani diyorlar bir de iş beğenmiyor diyorlar size.
Hiç beğenmiyor diyorlar mesela bak abi.
Abi bir tane iş çıkarsana bana buradan ben gideyim ya. Allah rızası için. Ama bak cebimdeki para. Telefona bak diyorlar ya bak. Benim bu telefonumdan önce sana yemin ediyorum tuşlu kullanıyorum ben. Bu telefonu bana eşim hediye aldı. Eşim yok çalışmıyor.
Eşin çalışıyor mu kardeş?
Annesi vefat etti. Evi satıldı. 16 bin lira kadar şey düştü ona. Var da telefon ama hiç yoksa bunu satmayı düşünüyorum ben şu anda bak düşün.
Yeni de evlisin.
Böyle yeni evliyim biz bir yıllık.
Peki kardeşim sana bir şey sorayım. Şimdi biraz kara bir tablo çiziyorsun. İmkan verseler Avrupa'ya, yurt dışına gider misin?
Giderim abi. Benim arkadaşım şu an Amerika'da yani oraya gitti çalışmaya diye. Oturum izni almaya çalışıyor hatta şu anda. Hani oranın şartları daha ağır evet anlıyorum. Şart olarak ağır. Geçimlerde daha çok sıkıntı olabilir belki ama orada en azından yani ekonomi olarak düzgün yani. Kazandığı parayla Türkiye'de bir şeyler yapabilir yani en azından.
Asgari ücretleri mesela enflasyondaki artışı, zam yağmurunu görüyorsun kardeş. Asgari ücretli yıl başında 37 kilo kıyma alıyormuş asgari ücrette. Para o kadar erimiş ki 27 kiloya düşmüş.
<laughs> 27 kilo mu?
Aynen.
Abi sana şöyle bir örnek vereyim. Asgari ücret 17 bin lira oldu değil mi? Asgari ücrete zam gelmeden önce sigaraya 2 lira bir zam geldi. Ekmeğe 1,5 lira zam geldi. Doğru mu? Şekere, yağ, tuza zam geldi. Asgari ücrete zam geldikten sonra bir de bu belediyeler kaybolduktan sonra 8 lira daha sigaraya zam geldi. Ben dertten kederden sigara içiyorum abi. Alkol içmiyorum ya.
İyi ya, yani Allah'a çok şükür alkol, uyuşturucu falan içmiyorsun ya.
Ha. Çok şükür. Yok çok şükür de yani insanın derdini paylaşacağı bir tek sigara kaldı, ona da zam veriyor. Bu sefer gençlerimiz ne yapıyor? Uyuşturucudur, maddedir, alkoldür bunlara yöneliyor.
Başka bir şey daha var, hırsızlık da var.
Hırsızlık da var tabii ki. Bunlara yönelmek insan artık yani gençlerimizin kanı kaynağından da bunlara yönelmeye yani Yüksek olasılık oluyor.
Sen şimdi bu kadar zor şartlarda yaşamaya çalışıyorsun. Evladının kalbi delik, bebeğinin kalbi delik.
Tabii.
Belediyelerde görüyorsun acayip borçlanma söz konusu. Mesela CHP'li belediyeler kazandı ya belediyeleri.
Evet.
AK Partili belediyeler vatandaşın parasını har vurup harman savurmuşlar. Bunu nasıl, neler söylemek istersin bununla ilgili?
Aynen öyle abi, doğru. Doğru. Ne diyeyim abi, Allah biliyor göre yani. Yani bir hadis-i şerif de var yani, devletin kasasından çalan adam iki cennet kasası yere gelmez diyorlar yani.
Gelmez mi bunların iki cihanda yakın?
Gelmez tabii abi, zaten Allah göstermeye başladı zaten abi yavaş yavaş. Geliyorum.
Tamam kardeşim, teşekkür ederim. Yarın izle kendine.
Teşekkür ederim abi. Tamamdır abi.
Sokağın Nabzı YouTube'da.
Ablaya
Abla merhabalar.
Merhaba, bana sormayın oğlum.
Evlada soralım. Merhaba kardeşim.
Merhabalar.
Bugün Fatih Erbakan mecliste bir açıklama yaptı. Borç, devletin borcu paçalardan akıyor dedi. Herkesin borcu var dedi. Vatandaşın var, belediyelerin var falan.
Doğru.
Neler söylemek istersin kardeşim?
Herkesin borcu var. Doğru. Doğru bir şey demiş. Ben normalde Fatih Erbakan'ı o kadar fazla sevmem ama doğru bir şey demiş.
Ya sevip sevmemek önemli değil. Önemli olan doğru söze şey yapmak.
Hı hı. Hı, evet doğru. Doğru söz yani. Doğru bir söz. Doğru söylemiş. Herkesin borcu var. Millet bu borçla nereye gidecek artık? Bilmiyorum yani ben.
22-23 milyon kişi kredi kartı ve kredi borcu varmış.
Normal. Hani bankalar da ne yapacağını şaşırdı artık. İnsanlar sıkıntıda.
Belediyeleri görüyorsun kardeş. CHP'li belediye başkanları kazandıkları belediye, AK Partilerden kazandıkları belediyelere şey asıyorlar, ne derler, binaların üzerine.
Borç. Evet, evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya olacak bir şey değil yani. Bu bırakılan borçlar bu kadar bırakılmamalı yani. Hani nasıl bir harcama olmalı ki bu kadar borç oluyor? Bir belediyede tam yanlış hatırlamıyorsam tam 5 tane başkan yardımcısı varmış. Belediye başkanı yardımcısı. Ve o kadar da büyük bir il değil yani.
Şeyi biliyorsun işte, İstanbul'daki bazı belediyelerdeki şatafatı mesela.
Hı hı, evet yani bu kadar şatafata ne gerek var? Bu belediye yani
Peki bunlar kimin paralarıyla oluyor kardeş?
devletin, insanların bizim paramızla oluyor bunlar.
Sizin paranızla, bizim paramızla.
Bizim vergilerimizle oluyor bunlar.
Peki sen bir genç olarak onlar gibi şatafat yapma imkanına sahip misin?
Hayır değilim asla.
Neden yapamıyorsun? Hadi şatafat yapmadığını düşünelim. Bir genç olarak tatil yapabiliyor musun?
Hayır yapamıyoruz kesinlikle. Yani
Peki bir genç olarak yine genç, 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 genç deyip duruyorum. Ümidin var mı gelecekten gülüm?
bir şekilde atlatacağız bunları da ben öyle düşünüyorum.
Ekonomik olarak batmazsak atlatacağız.
Evet, ekonomi çözülür de bu mülteci sorunu pek çözüleceğini düşünmüyorum ben. Ama o da bir şekilde çözülür. Bir şekilde biz bu ülke çok şeyler görmüş. Bundan da ayakta kalır.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Ben şey sorayım bir de, yurt dışına gitme hayalim var mı gülüm?
Yok hayır, sadece gezme amacıyla gidebilirim ben. Ben bu ülkeyle batmayı düşünüyorum. Bu ülke kalkınırsa ben de bu ülkeyle kalkınacağım. İyi günler.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Sizleri iyi gördüm, daha iyi oldum.
Ben de sizi iyi gördüm. Yüzünüz gülüyor en azından. <laughs> Ama cebiniz gülüyor mu bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Yok, gülmüyor cebimiz.
Neden cebin gülmüyor?
Mevcut yönetimden kısacası.
Mevcut. Bu ne yönetimi?
Hükümetten.
Apartman yönetimi mi?
Hayır, hükümetten. Devleti yöneten hükümetten, iktidardan.
Aynen.
Daha neden olabilir?
2001 yılında asgari ücretin abartmayın bir katı falan üstündeydi emekli maaşı. Şimdi de bir buçuk katı altında. Nasıl yüzüm gülsün? Hangi yönetimden bahsedeyim?
Fatih Erbakan doğru söylüyorsun. Fatih Erbakan bugün şu ifadeleri kullandı. Devletin paçalarından akıyor borç dedi.
Doğru söylemiş. Az bile söylemiş.
Herkesin borcu var diyor. Vatandaşım var, belediyelerim var.
Peki Fatih Erbakan bunu biliyormuş da neden Cumhurbaşkanı seçimine gitmiş, onun yanına yanaşmış? Onu da söylesin madem. Madem doğru dürüstse onu da söylesin.
Bir de şey sorayım kardeşim.
Ben yeniden Refah Partisi'ne oy vermeye niyetleniyordum. Ona inadına o sırf Cumhurbaşkanı seçiminde Tayyip Erdoğan'ın yanına gitti diye vermedim. Hayatımda beni ilk defa CHP'ye oy vermeye zorladı bunlar. Bunların biri de Fatih Erbakan'dır.
Pişman mısın?
Hayır. Pişman değilim.
Çıkan sonuçtan memnun musun şu anda?
Çok memnunum.
Çok memnunsun. Bir şey sorayım kardeş.
Memnunum. En azından ezan susacak dediler. Bilmem camiler kapalı.
Ama susmadı.
Hani hiçbir tanesi olmadı.
Camiler de ahır olmadı, kapatılmadı da.
Millete yalan söyleyenlerin yalanı ortaya çıktı.
Ya Müslüman yalan söyler mi kardeş?
Söyler abi. Bunlar çünkü hakiki Müslüman olmadığı için yalan söylüyorlar.
Başka bir şey daha diyeyim. Diyanet İşleri Başkanı çok iyi Arapça bildiğini ifade etmiş özgeçmişinde.
Evet.
İşte bir Irak ziyareti oldu. Bir gazeteci meslektaşımız kendisine Arapça soru soruyor. Yanındaki arkadaşlara bu yalan değil mi?
Tercümandan yardım istiyor.
Ayıp değil mi ya?
İzledim o videoyu. He?
Ayıp değil mi bu Diyanet İşleri Başkanı?
Ayıp değil abi. Biz böyle
Yani yapmadığın bir şeyi yapıyormuş gibi göstermek.
ayıp değil. Neden biliyor musun? Neden biliyor musun? Nasılsanız öyle yönetiriz. Demek ki biz onu hak ediyoruz.
Bu belediyelerin, CHP'li belediyelerin borç bataklığında olmasını nasıl değerlendiriyorsun kardeş?
CHP'li belediyelerin mi?
Yanlış söyledim, çok özür dilerim. AK Partili belediyelerin borç bataklığında olmasını nasıl değerlendiriyorsun?
He, he.
Biliyorsun belediye binalarına böyle afişler asıyorlar, borçları belirtiyorlar falan.
Çok nedenleri var ama bir tanesi de getirdikleri Suriyelilere dükkan açtırıyorlar. Senden vergi alıyorlar, onlardan vergi almıyorlar. Niye almıyorlar? Önce onun cevabını versinler. Belediyelerin de borcu o zaman zaten ortaya çıkar. Neden oldu?
Bir şey daha diyeyim sana hatırlatmak için. Asgari ücretli bu yıl başında, yani 2024'ün Ocak ayında 37 kilo kıyma alırken enflasyon öyle artmış ki 27 kiloya düşmüş.
Hı hı. Tamam. Hı. Tamam.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun kardeş?
Vallahi bunda değerlendirecek bir şey yok. Halen da şükredelim, hamd edelim diye gezen burada ukalalar var ya. Onlara sorsanız onlar herhalde cevabını verir diye düşünüyorum.
Gidişatı nasıl görüyorsun?
Çok kötü. Her gün de kötüye gidiyoruz. Allah'ım çocuklarımızın vebalini nasıl ödeyeceğiz? O çok önemli.
Adam sana soru soruyorsun. Etrafa niye sataşıyorsun? Burada gezen ukalalar var. O zaman ukala sensin.
Neden?
Hadi cevap ver bana.
Sen niye üzerine alınıyor ki? Üzerine neden aldın?
Niye ama burada gezenden bahsediyorsun?
Çünkü bu da ukalalık yapıyor da onlar.
Hayır. Sen demiyor musun burada gez?
Bak şimdi sen de ukalalık yapıyorsun.
Ya yaparsan sen diyorsun ki burada ha sen ama burada ben geziyorum burada.
Bu adam bana soru soruyorsa ben cevap veriyorum. Sana sorursa sen de o zaman cevap ver.
Sen diyorsun ki burada gezen ukalalar diyorsun.
Ya sen niye üstüne alıyorsun?
Ben burada geziyorum.
Ben senden bahsetmedim ki.
Sen benden bahsediyorsun. Sen diyorsun ki burada gezenlerden diyorsun sen.
Yani.
Bak burada gezenlerden diyorsun sen.
Bir şey söylüyor bak, bir şey söylüyor. Bir şey söylüyor.
Sen soruya cevap ver, etrafa
Tamam.
Ben sorunun cevabını
sat.
Verdi, sorulara cevap verdi.
veriyorum.
Soruya cevap ver, sat gitti.
O bana soru soruyor, ben cevap veriyorum. Seni ilgilendirmez o. Sen işine bak.
Dışarıya sataşma.
Tamam.
Sen işine bak.
Son sözlerini alalım kardeşim.
Heh. Son sözlerime nasıl söyleyeyim? Allah sonumuzu hayır etsin.
Daha başka da diyecek bir şey yok. Ama yine söylüyorum. Demek ki biz bunu hak ediyoruz ki böyle yönetiliyoruz. Nasılsanız öyle yönetilirsiniz diyor ya. Biz demek ki böyleyiz ki böyle yönetiliyoruz. Teşekkür ederim.
Senin bildiklerinden faydalanalım ya. Şimdi abi devlet şunu söyleyeyim sana.
Boş.
Gözlüklerin de var gözde seni kimse görmüyorlar.
Teşekkür ederim. Görse ne olacak benim kimseden eyvallahım yok ki.
E tamam. Şimdi bak Fatih Erbakan devletin paçalarından akıyor demiş borç.
Benim ekmeğimi o vermiyor. Doğru diyor. Yalan mı? Yalan mı yani?
Sen neler söylemek istersin abi?
Ne söyleyeyim ki abi?
Şimdi bak Necmettin diyorum. Erbakan Hoca'nın oğlu Fatih Erbakan bugün mecliste bir basın toplantısı düzenledi.
Evet. Evet.
Borç diyor devletin paçalarından akıyor diyor. Vatandaşın borcu var, belediyelerin var, herkesin borcu var.
Abi herkesin borcu varsa tamam olabilir de yani o gözünün görmedikten sonra bir şey etmedikten sonra ben bir şey diyemem. Ama yalnız bizim aylıkla bir dakika.
Bu CHP'li belediyeler, AK Partili belediyelerden aldı. O borçlar ne o? Sen gözünde görmedin mi o borçları?
Tamam gördün de ama sen konuşuyorsun, sen dinliyorsun benim. Şimdi ben belediyeden ben emekli oldum. 2,5 senedir 10 milyar para. Bizi kandırdı, dedi ki bu kadar para vereceğim.
Hangi belediye?
Ne? Osman Gazi şey bizim
Mustafa Dündar mı?
hayır, Mustafa Dündar değil.
Kim kandırdı? Ha, kim kandırdı abi seni?
Cumhurbaşkanı bizleri kandırdı, dedi ki 10 milyardan fazla para verecek. Bize halen de yine 10 milyar veriyor. Asgari ücretini çıkarttı, kaça çıkarttı? Tamam 17.
17 lira. 2 lirası daha var.
Ha, 2 lirada da var. O zaman biz ne yiyelim? Bir ev kirası 5 milyar. Doğalgaz, su. Biz ne yiyelim? Allah sabır versin.
Ne kadar şu anda emekli maaşı alıyorsun? 10 bin lira mı alıyorsun?
10 milyar alıyorum ben.
Ev kendinin mi abi?
Yok kira abicim.
Abi nasıl geçiniyorsun sen ya?
Ne yapalım abi?
Bu yaşta.
Ne yapalım abi?
Yaş kaç abi?
65 abi.
Çalışma imkanın var mı?
Yok.
Çalışabiliyor musun?
Yok. Tamam çalışıyorum da ama iş yok. Adamlar hep paklıyorlar.
Yenge hanım var mı başınızda mı?
Rahmetlik oldu, öldü o.
Yalnız başına mı yaşıyorsun abi?
Evet, yalnız başıma yaşıyorum.
E sen 5 lira kira veriyorsun, 5 bin lirayla ne yapıyorsun abi? Nasıl geçiniyorsun?
Ne yapayım abi?
Borcun var mı?
Var tabi. İcra var, şey var ama avukatlar kitabı sıktırırlar. Ver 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 ver. Neyine ver?
Ne kadar borcun var abi?
Ya, vallahi 30-40 vardır yani. Allah çok şey ama bir
Bu 30-40 bin lira borcu ne yaptın sen? Şatafat mı yaptın? İstakoz mu yedin? Ne yaptın abi?
Yok, istikat yemedim. Ben ev alacaktım. Ben ikinci hanımım ayrıldım. Ondan borçlarıma dağıttım, şeylerime dağıttım. Kimse minnet etmedim. O yanda.
İstediğini yiyebiliyor musun abi?
Yiyorum ama şimdi benim bu dişlerim ben bar hastanesinde yaptırıyorum. Allah çok şükür devlet yapıyor ama sen ne bileyim yani 200 sonra
Abi o dişlerin başka mesele. Yani canının istediği bir şeyi paranla alabiliyor musun?
canım istedi.
Yetiyor mu?
Alamıyorum abi, alamıyoruz.
Ben onu soruyorum sana.
Alamıyoruz. Et bile yiyemiyoruz. Kusura bakma abicim. Et olmuş kaç biliyor musun? 500 lira olmuş. 650-750 lira. Nereden geçinsin bu adam?
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Merhabalar kardeş.
Merhaba abi.
Devletin borçları paçalarından akıyor dedi Fatih Erbakan. Neler söylemek istersin kardeş?
Herkesin borcu var diyor.
Vallahi abi
Belediyelerin falan.
Selamünaleyküm abi.
biz de gençler olarak hepimizin borcu var, evet doğrudur.
Aleykümselam. Senin de mi borcu var?
Evet, benim de borcum var abi.
Ne borcun var kardeş?
Yani kredi borcu demeyelim de yani para toplayamadığımız için örnek veriyorum, kirada oturan bir adamın kira borcu olur. Elektrik su faturası gecikir. Öyle borçlarımız var.
Çalışıyor musun?
Şu an ben futbol oynuyorum. Şu an iş arıyorum.
Futbol oynuyorsun, iş arıyor. Amatör mü oynuyorsun?
Aynen.
Profesyonel misin?
Aç topçu oynar mı?
Profesyoneldim.
Evet.
Amatöre düştüm. Biraz problemlerim olduğu için. Şimdi işte iş arıyorum. Birkaç aylığına sezon başlayana kadar işte çalışacağım inşallah. O da artık asgari ücret neye yeter? Neye kısmet bakacağız.
Şimdi bir soru var. Aç ayı oynamaz derler. Aç topçu oynar mı?
Oynamaz. Çok açız. Yani ülkecek açız.
Sen şimdi bir futbolcusun. İşte profesyoneldin, amatöre düştün falan dedin.
Aynen.
İyi beslenebiliyor musun kardeş?
Kesinlikle iyi beslenemiyorum. Normalde profesyonel takımda oynadığım zaman da tesiste kaldığım için iyi beslenebiliyorsun ama evde kalıyorsan amatör bir futbolcu hiçbir zaman bence yukarıya tırmanacağını zannetmiyorum.
Gel gel.
Yani onun için zor.
Gel gel bir şey söyleyeceğim. Ya yok bir şey söyleyeceğim.
Sporcular için de zor.
Gel ya bir şey söyleyeceğim.
Bakalım abi hayırlısı.
Bir şey daha sorayım. Bu biliyorsun AK Partili belediyeler birçok yerde belediye kaybettiler. CHP'li belediyeler borçları açıkladı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Abi şöyle benim ailemde de çok AK Partili var. Ama yani zamanında gerçekten AK Parti güzel şeyler yaptı. Bunu kimse bir şey söylemiyor ama bence bir kan değişikliği olması lazım. Hem ülkece insanları değiştirmek için hem böyle ne bileyim kendimizi bir havaya sokmamız lazım. Ülkeyi kaybederiz yoksa insanlarımızı kaybederiz. Yani böyle düşünüyorum. Ama bakalım.
Bir genç olarak ümidin var mı kardeşim?
Yani ümidim bitmez ama tükenmek üzere gibi diyebilirim yani. Öyle.
Gene ama gözlerin içi gülüyor maşallah ya.
Yani gözlerim işi gülüyor çünkü <laughs> kardeşim, kuzenim var yanımda. Birbirimize destekiz. Ailemiz.
Ailem var başında değil mi? Annem babancığım var.
Ailem var. Annem babam ayrı. İşte o yüzden biraz yük. Böyle de ben annemin yanında kalıyorum.
Peki sen annenin yanında mı kalıyorsun babanın?
Çünkü her zaman ihtiyacı olan bir insanın yanında kalmak lazım. Seni doğurmuş. Bu zamana kadar bakmış bir kadın.
İmkanın olsa yurt dışına gider misin?
Yani imkanım olsa Türkiye'ye aslında gitmek istemem ama şöyle de bir durum var. Yani paramı kazanıp gelmek isterim ülkeme. En azından buraya faydalı bir genç olmak isterim. Çünkü oranın okul sistemi, eğitim sistemi daha iyi olduğunu düşünüyorum. En azından oraya bu yaşlarda, 20 yaşındayım şu anda, gidersem üniversitede düşünebilirim. Ama burada pek bakmıyorum sıcak. Çünkü üniversite düşündüğün zaman paran olmuyor. Yani bir işte çalışman gerekiyor. Burada da çalışmazsan biliyorsun abi yani kirada oturan bir insan için sıkıntı yani. Bakamazsın ailene.
Eyvallah kardeşim.
Rica ederim.